Merhaba kızlar, YouTube kanalım Tığ Oyalarıma hepiniz hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videomuzun hemen sağ alt kısmında abone ol butonuna basıp kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz hanımlar. Bugün sizlere bu kırmızı çiçekli yazmamın kenarına hem çok kolay hem çok güzel hem de çeyizlere layık bir oya modeli paylaşacağım arkadaşlar. Yeni başlayan hanımlar bile bu oyayı yapabilecek. Uzaktan zor gibi duruyor ama yapımı çok basit arkadaşlar. Böyle bir tülbent tercih ettim. Markası Berivan. Şöyle benekli benekli arkadaşlar. Zemin kısmı. Şöyle kırmızı kırmızı çiçekleri var. Çok güzel arkadaşlar. Bu oyamı, yapacak olduğum oyamı düz renk yazmaları da yapabilirsiniz. Böyle çiçekli yazmaları da yapabilirsiniz. İçindeki renkleri seçerek. Öncelikle kırmızı ipimin numarasını söyleyerek başlamak istiyorum. Kırmızı ipim çok güzel arkadaşlar. Renk 328 altın başak kırmızı ipim. Bu da arkadaşlar altın başak 383 yeşildi galiba. Tam olarak hatırlayamadım. İçinin numarası düşmüş. Yeni başlayan hanımlarımız olursa ben 22 numara tığ ile örüyorum. Hemen modelimizin yapımına geçmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle ben tığlamamı ikişer zincir ile yapmıştım önceden. Şöyle çok az bir yerini. Bu model ikişer zincir daha uygun düşüyor arkadaşlar. Şöyle ben tığlamamı yaptım. Elime ipimi dolayarak başlıyorum. Sizler de örnek bezlerinizi alın arkadaşlar. Örnek mendillerinizi.
Bu arada videomu beğenip yorum yazmanızı hep beraber örneğe başlayalım.
Ya da yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Öncelikle bakın tığımı şöyle bir tane ilmek alarak elime alıyorum bu şekilde. Daha sonrasında şöyle birazcık arkada toplayayım. Tığ battımı alıyorum. Şimdi arkadaşlar önce taban kısmını yapacağız. Taban kısmı tek sırada gidiyor. Çok kolay arkadaşlar. Örümcek çekerek taban kısmını ilerleyeceğiz. Sonra da kırmızı ipimizle üstünü yapacağız. Taban kısmı için şöyle büyük bir örümcek çekiyorum. 1 santim kadar yaklaşık. Bir sonraki tığ battıya batıp böyle sabitliyorum. Tekrar büyük bir örümcek. Yani bir önceki örümceğimiz de aynı boyda bir örümcek. Şöyle. Bu şekilde hemen bir sonraki tığ battıya sabitliyorum. Tekrardan aynı boyda bir örümcek. Yandaki tığ battıya sabitliyorum. Yine 1 santim kadar büyük bir örümcek. Hemen yandaki tığ battıma yine sabitledim. Tekrardan aynı boyda bir örümcek. Arkadaşlar bu alt sıramız bu şekilde sürüp gidecek. Ben şöyle birkaç tane daha yapıp bırakacağım zaten. Böyle örümcek çekiyoruz. Bakın çektim örümceğimi. Yandaki tığ battıya bu şekilde sabitliyorum.
Şöyle bakın, göz kararı seçtim. Zaten bir süre sonra eliniz alışacaktır arkadaşlar. Sürekli örümcek yapa yapa. Yine göz kararı yaptım. Yandaki tığ battıma direkt sabitliyorum. Göz kararı yapıyorum. Yandaki tığ battıma sabitliyorum. Arkada arkadaşlar bu şekilde bir görüntü oluşuyor. Şöyle de gösterelim. Örümceklerimiz böyle sıra sıra duruyor arkadaşlar. Devam edelim. Birkaç tane daha yapalım. Şöyle yandaki tığ battığımıza girip kapattım. Devam ediyorum bu şekilde. Evet, örümceğimi yapıyorum. Bir sonraki tığ battıma direkt batıp bunu sabitliyorum. Şöyle sıkıştıralım. Yine örümceğimi yapıyorum. Bakın şu kadar. Yaklaşık 3 tığ battı uzunluğunda bir örümcek. Yandaki tığ battıya girip kapatıyorum arkadaşlar. Burada bırakacağım ben. Böyle yazmamızın alt sırasını bu şekilde ilerleyeceğiz. Ben birazcık daha kamera arkasına devam edeyim. Sonra arkadaşlar kırmızı ipimizle üstünün yapımına geçeceğiz. Şimdi hanımlar ben modelimizin üstünün yapımına geçmek istiyorum. Şöyle kamera arkasında da birazcık devam ettim. Böyle altının örümceklerini ilerlettim. Elime kırmızı ipimi doluyorum. Sizler de renkli ipinizi elinize dolayın. Böyle başlayalım hanımlar. Bu şekilde elime doladıktan sonra bir tane zincir yapıyorum tığıma. Evet, bir tane tığıma bu şekilde bir zincir yaptım. Şöyle burası oyamızın düz tarafı arkadaşlar. Ters çeviriyorum oyamı. Başlangıç olarak sol taraftan, yani bakın burası bizim başlangıç noktamız, şu nokta. Ters çevirince burası sola düşmüş oluyor arkadaşlar. Sol taraftan iki tane böyle uzatıp bırakacağım. İki tane ilmeği uzatıp bıraktım. Soldaki bu iki ilmeğimi arkadaşlar boş bırakıyorum, örmüyorum. Ondan sonraki 3 ve 4. ilmekleri böyle sırasıyla çekiyorum arkadaşlar. Bakın iki tanesini çektim. Şöyle sağında ve solunda ikişer tane ilmek olması lazım bu oyamızın. Bakın tekrar gösteriyorum. Soldaki iki ilmeği almadım. Buradaki iki, bir sonraki 3 ve 4. ilmeğimi aldım soldan. Bunların içinden giriyorum ve bir sık iğnesi ile böyle sabitliyorum arkadaşlar. Sonrasında 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip dibine batıyorum. Burada bir yuva elde ediyorum. 3 zincir çekiyorum. Şimdi soldaki bu ilmeklerimi sırasıyla yukarı doğru çekip içinden geçiyorum. Bakın böyle. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip ön tarafa geliyorum. Ve bu 3 zincirimizin, bakın şu şekilde göstereyim.
Önünden girip tepesine bir tomurcuk yapıyorum 5 zincirimle. Araya bir zincir çektim, başını bir doladım. Buradaki 5 zincirlik yuvama giriyorum. Önce bir, sonra 2, sonra 2 diyerek çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Hemen aradan girip tepeye tomurcuğumu yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Başını bir kez doladım. Bu ortadaki kırmızı yuvaya giriyorum. Önce bir, sonra 2, sonra 2 çektim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip bakın buradaki trabzanımın arasından girdim. Tepeye tomurcuğumu yapıyorum. Yine bir zincir çektim. Biraz daha yakın yapsak daha güzel olacak. Bir zincir çektim. Başını bir doladım. Ortadaki yuvaya girdim. Bu şekilde trabzan yaptım. 5 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Aradan girip tepeye tomurcuğumu yaptım. Bu şekilde tepede 4 tane tomurcuğumuz oldu. 6 tane olana kadar devam edeceğiz. Araya bir zincir, ortaya battım. Trabzanla yukarı çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip aradan girdim. Tepeye tomurcuğumu kapattım. Araya bir zincir çektim. Başını bir doladım. Ortaya girdim. Önce bir, sonra 2, sonra 2. 2, 4, 5 tane yapmışız. Bu da 6. tomurcuğumuz arkadaşlar. Aradan girdim. Kapattım. Bu da 6. tomurcuğumuzdu. Şimdi direkt soldan 2 tane örümcek yukarı doğru kaldırıyorum böyle. Ve içinden geçip bir sık iğnesiyle sabitliyorum. Bir tane de zincir çekip bunu kesiyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle elimle düzeltiyorum ve modelimiz oluşmuş bir şekilde size gösteriyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi ikinciyi yapalım, daha güzel olacak arkadaşlar. Böyle şu birazcık kırıştığı için ip yamuk yumuk duruyor. Tabii ki şu anda ütüsüz. Hemen ikinciyi de yapalım. Size daha anlaşılır bir şekilde. Oyamın tersini çevirdim. Tekrardan bir ilmek alıyorum arkadaşlar bu şekilde. İlmeğimi aldım. Şimdi soldaki oyamdan bakın şu bir, şöyle göstereyim. 1, 2 tane atlıyorum soldan. 3 ve 4.'ünün örümceğini yukarı doğru çekiyorum. Önce dördüncünü çekiyorum aynı hizada. Sonra üçüncünün arkadaşlar. Aynı yönde çektikten sonra içinden giriyorum ve şu şekilde içine ipimi sabitliyorum. Daha sonrasında 2, 3, 4, 5 zincir çekip aynı yuvaya giriyorum ve bir yuva elde ediyorum bu şekilde. Daha sonrasında 3 zincir çekiyorum. Pardon. Soldan 1, 2 tane ilmek çekip içinden geçiyorum ve sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip ön tarafa geldim. Başını, pardon çok özür dilerim. 5 zincir çektikten sonra arkadaşlar bu 3 zincirimizin önünden girip tepeye bir tomurcuk yapıyoruz.
Ben şu arkayı boşaltacağım. Evet, böyle daha güzel oldu. Araya bir zincir, başını bir kez doladım. Ortadaki bu kırmızı yuvaya battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aradan girdim. Kapattım. Araya bir zincir, başını bir dola. Tekrar yuvaya gir. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Aradan girdim. Kapattım. Arkadaşlar bu şekilde 3 tane tepemiz oldu. Pirpirli tepemiz oldu. Şurayı kesmek istiyorum arkadaşlar. Evet. Araya bir zincir, başını bir kez doladım. Ortaya battım. Önce bir, sonra iki, sonra 2. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aradan girdim. Kapattım. Araya bir zincir çektim. Başını bir kez doladım. Ortaya battım. Önce bir, sonra 2, sonra 2. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Trabzanımın önünden girdim. Kapattım. Bu şekilde arkadaşlar. 2, 3, 5 tane oldu. Araya bir zincir, başını bir kez dola. Ortaya battım. Önce bir, sonra 2, sonra 2. 3, 4, 5 zincir çektim. Trabzanımın önünden girdim. Kapattım. Bakın bu şekilde 6 tane tepe olduktan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane bakın trabzan tepe olduktan sonra hemen tığımı takıyorum. Sonuncuyu yapmıştık arkadaşlar. Soldan bu şekilde 1, 2 tane ilmek çekip içinden geçiyorum ve kapatıyorum. Bir tane de zincir çekiyorum ki açılmasın. Bu şekilde kesiyorum. Bakın görüntü şu arkadaşlar. Bu şekilde biz tabii ki bunu böyle ütülemeden önce elimizle düzelteceğiz. Böyle oyamız oluşacak arkadaşlar. Ben sizinle beraber 2 tane yaptım. Burada bırakmak istiyorum. Çakmağımla şöyle yakayım ipimi. Arkadaşlar çakmağım yakmadı.
Modelimiz bu. İki tane yaptım arkadaşlar.
Yani çakmadı daha doğrusu. Siz bunu elinizdeki örnekle denersiniz.
Ben de böyle minik minik.
Yazmanızın 4 kenarını bu şekilde yapıp bir de güzelce ütüledikten sonra arkadaşlar muhteşem bir görüntü oluşuyor. Bu şekilde modelimiz umarım anlayışlıdır, açıklayıcı bir video olmuştur. Anlamadığınız bir yer varsa arkadaşlar videoyu geriye sarıp tekrar tekrar izleyebilirsiniz. 2 tane örnek yeterlidir diye düşünüyorum. Umarım açıklayabildiğim bir video olmuştur arkadaşlar. Şöyle ışığını da açtım. Biraz da anlaşılır olsun diye. Bu şekilde hanımlar. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıda yorumlarınızı bekliyorum. Oyam hakkındaki görüşlerinizi. Bir sonraki oya modelleri videolarında görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.